Ercan selam.
Selam.
Bu gelmiş.
Bu nedir abi?
Hemen kutu açılışı yapalım dedim. Bilmiyorum ne olduğunu. <laughs> Direkt oldu aldığım gibi getirdim.
Vallahi üzerinde en tepe teknoloji yazıyor. En tepe teknoloji ve ticaret A Ş.
Evet, teste bir ürünümüz gelmiş. Kutu açılışının en üst şeyinden, zarf açılışından başlıyoruz.
Ne o? Zarf açılışı daha. Kutudan ziyade.
Ka- kargo zarfı açılışından başlıyoruz.
Şöyle şuradan keseyim bakayım ne.
İnşallah iyi bir şey çıkar ha. Böyle direkt daldık videoya ama.
Abi bilmiyorum, hani var ya bir çocuk böyle içinden hıyar da çıkabilir diye.
Evet.
<laughs> Öyle bir şey de olabilir.
<laughs>
Açsam mı acaba?
Vallahi şimdi bilemedik şu an. Bayağı bir siyah kutu gelmiş.
Tamamen no name bu kutu yani, ne olduğunu da hakikaten kestiremiyorum. İçine bir şey daha var.
Bu muymuş?
Ha, Light, Lightning şarj kablosu gelmiş.
O zaman he.
Tamam, bunun ne olduğunu ben aldım. Bir kulaklık gelecekti bize.
He, tamam.
Kulaklığın yanında da bir şarj kablosu da verilecekti. Ee, kutuyu da bayağı, kulaklığın da kutuyu da kutuya sarmışlar bu arada.
Sanırım durumu.
Gerçekten çok değerli bir kulaklık olsa.
Bir videoda üç kutu açılışı yaparak bir ilke geçtik bu arada Ercan. <laughs>
Zarfın içinde kutu, kutunun içinde kutu ve kutunun içinde bir kutu daha var bu arada.
Bu kutunun içinde
Ee,
daha önce Hopaj diye bir marka vardı. Bu sadece Paugge galiba.
evet.
Holsu yok.
Paugge sekiz pin Lightning'li earphone dedikleri bir şey. Bunu da hatta açalım bu arada. Bayağı açıyorum yani. Hani ben burada bunun arkası kesilmeyecek gibi görünüyor. Açabilirsem. Evet. Bunu da açalım. Güzel görünüyor ama bu arada. Kulak içi kulaklıklar.
Bu arada bir kulaklık için çok rahat çıkarttın kutudan. Bu da iyi bir şeymiş.
Evet. Ve burada diğer kauçuk kulaklık geçişleri şeyleri.
Evet tabii yine. Evet.
Kulak yastıkları. Ee, evet. iPod, iPhone ve iPad için bir kulak kulaklık seti.
Tamamen sanırım <clears throat> iOS cihazlar için mi?
Tabii tabii. iOS cihazı zaten ucunda
E, bu da iOS cihazlar için deniyor ama sonuçta ucu şey değil mi bunun?
e, Lightning giriş var.
Lightning olduğu için.
Hani adaptörle falan değiştirsin ama hani gerek yok.
Evet. Belki ama hiç de gerek yok. De, de, değmez. Evet.
Normalde zaten hani şey yapıyorlar. Normal kulaklıkları Lightning iPhone'a çeviriyorlar ama bu direkt iPhone kullanıcılar için geliştirmiş.
Evet. Şöyle gördüğü gibi. Evet.
Bu arada Paugge e, direkt olarak hani Apple tarafından onaylı olarak geliyor. Biz görüşmüştük kendisiyle zaten bu arada.
Hı hı.
E, dün telefonla konuşmuştuk. E, Apple o tarafından onaylı olarak gelecek bu ürünler.
Evet.
Zaten Lightning kablosunu da burada harici hani şarj cihazı, mesela Apple kullanıcıları şarj cihazı arıyor. Onun için gidip e, bir tane Lightning kablosu sağdan soldan almak yerine, no name kulaklık e, kablo almak yerine direkt olarak Paugge'ın kendi e, lisanslı, e, zaten burada yazmışlar Apple lisanslı olarak.
Lisanslı. Evet. Evet. Hı hı.
Bunu direkt gidip Lightning kablosu olarak tercih edebilirler. İlla gidip hani Apple Store'dan almasına gerek, gerek yok.
Evet.
Böyle bir kulaklık. Üzerinde mikrofonumuz var. Ee, artı eksi butonları. Hem telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz hem müzik dinleyebiliyorsunuz. Bu arada oldukça da kaliteli görünüyor. Hani hem zaten çok şık göründüğünü zaten buradan görebiliyoruz da.
Hı hı.
E, ses kalitesi nasıl? Onu tabii ki her zaman olduğu gibi telefonu test ettikten sonra, şey, cihazı test ettikten sonra kulaklığı e, şey yapacağız.
Evet, dinleyip bakacağız.
Ayrıntılı olarak bakacağız.
Başka da bir şey yok zaten kutunun içinde herhalde.
Şu an için bir şey yok. Evet.
O zaman test ettikten sonra asıl e, ne kadar memnun kaldık onu tabii ileteceğiz izleyicilerimize.
Evet. Son olarak bir nokta iki metre uzunluğunda bir kulaklık şey, e, kablosu olduğunda şöyle uzun yani.
Tabii şu an kadraja sığdıramadım ama bayağı uzun. <laughs> Evet.
<laughs> Onu da söylemekte fayda var. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs>
E, tamam, bir sonraki videoda ben gene bir ürün bulunca kapar sana getiririm.
Tamam, anlaştık.
Görüşürüz.
Anlaştık. Görüşürüz.